Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine tabii bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Diyerek tam şu anda neler hissediyor? Şimdi bu kişinin sizinle ilgili romantik hisleri olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sanki böyle bir kendini tamamlayacak kişi olarak görme ya da işte kendini sizin yanınızda iyi hissetme ya da sanki bunun böyle bir hayalini kurma. Hatta kimileri eğer zorlu bir süreçten geçiyorsa hayatında ya da geçtiyse sanki kendisine böyle bir iyi gelen, iyileştiren böyle bir duygu durumu var sizinle ilgili arkadaşlar. Bir şekilde sanki bu kişiye iyi geliyorsunuz, varlığınız. Ama tabii ki ayrıntılara bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Bakın, sanki böyle bir köprü kurma isteği var. Duygularına bakacak olursak karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani böyle bir aranızda sanki bir bağ hissetme, bir yakınlık hissetme. Küsseniz aslında barışmaya ihtiyaç duyma, eğer başlamadıysanız aslında bir ilişkiye başlamaya ihtiyaç duyma. Kendisini bu şekilde belki de tamamlayacağını aslında hissetme. Eğer bu iki el birbirine kavuşmadıysa bir noktada kendini tam olarak hissetmeme, yarım hissetme gibi bir enerjisi var. Diğer yardımcıya bakalım. Şu anda neler hissediyor?
Sanki böyle bir size söylemek istediği şeyler var ve bunu susuyor gibi arkadaşlar. Yani aslında tırnak içerisinde paylaşmak istediği duygular var. Bakın irtibat, iki el sıkışmış. Ama olduğu gibi davranmıyor. Aslında çok derinlerde çok farklı duyguları var sizinle ilgili ama bunu göstermiyor. Ya da yeteri kadar göstermiyor ya da dolaylı yollardan. Asıl böyle söylemek istediği o işte atıyorum sana ihtiyacım var ya da işte gel yine barışalım. Bunları söylemeye ihtiyacı var bu kişinin arkadaşlar sanki sizinle ilgili. İşte senden hoşlanıyorum ya da. Ve aklı fikri sürekli sizde gibi. Kupa kraliçesi kartına kupa ikilisi arkadaşlar. Zihninde aranızda farklı bir bağ olduğunu düşünen, buna inanan bir hali var. Özel olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Diğerlerinden farklı olduğunuzu düşünüyor. Hayatında önemli bir yeriniz olduğunu düşünüyor. Evet bakın özelsiniz. Aranızda sanki ona göre kırılmayan bir bağ var, koparılamayacak bir bağ var gibi. Spiritüel, kadersel bir bağ olduğunu düşünüyor. Belki de kimileri çok aklından çıkarmaya çalıştı ama bunu başaramadığını gördükçe belki de buna inanmış olabilir arkadaşlar. İki el, iki kupa, el sıkışan eller ve bakın iki tane kalp. Farklı olduğunuzu, özel olduğunuzu düşünüyor bu kişi. Fakat bu aşkla ilgili, bu ruh eşi bağlantısıyla ilgili ne yapacağını bilemiyor. Sizi çözemiyor olabilir. Siz acaba ona karşı bir şey hissediyor musunuz? Bu kadersel bir şey. Kaderin bir cilvesi. Karşıma çıktı. Niye çıktı acaba? Bakın bütün bu her şey size dair ne olabilir aranızda buna dair? Acaba onun hayatına neden girdiniz? Acaba bu bağ nedir? Bunları bir çözemeyen, anlam veremeyen ama hisseden bir hali var gibi.
Şu an için ne yapıyor peki derseniz, açıkçası biraz böyle bir size bir duvar örmüş bir hali olabilir. Örnek veriyorum, küsseniz, kırgınsanız sizinle bir yandan konuşmaya ihtiyacı ya da birlikte olmaya ihtiyaç varken bakın arkadaşlar farklı bir yöne gidiyor olabilir, farklı bir inatla hareket ediyor olabilir, hiç başlamadıysa mesafeli yaklaşıyor olabilir. Tavırları bu yönde. Ama bakın zihninden ve duygularından geçen çok farklı arkadaşlar. Ama bir şekilde duygularını göstermeyi başaramıyor. O kabuktan çıkmayı başaramıyor. Ne bileyim inadından vazgeçmeyi başaramıyor gibi uygulamada. Biraz rüya olduğunu düşünüyor olabilir bunun. Gerçek ötesi bir şey. Yani duygulara kendini kaptırmak, hayal aleminde gezmektir. Gerçekçi olmak lazım tavrı ortaya koyuyor olabilir. Şöyle düşünün, bir gün içerisinde elini böyle çenesine koymuş, tam sizi düşünürken birden ne yapıyor? Silkelenip kendine geliyor. Bir dakika diyor, hani kendine gel. Hayal aleminden bir çık. Aşk şöyledir, aşk böyledir. Ya da hemen kendini kaptırma gibi bir tavrı gün sonunda ortaya koyuyor olabilir arkadaşlar. Ama aslında sizi düşünüp düşünüp hayaller kuran bir hali var. Kendine göre uygun zamanı, doğru şartları, şanslı zamanı bekliyor olabilir arkadaşlar. Şu anda ortamın, şartların, koşulların uygun olmadığını düşünüyor olabilir. Harekete geçmesi için, duygularını göstermesi için. Birazcık böyle bir ya da işte kadere bırakan, şansa bırakan. Hani ben müdahale etmeyeyim, hatta belki ben havalı gözükeyim, cool gözükeyim ama şans eseri bir yerde de karşılaşırsak ki hayalini kuruyorum, çok güzel olurdu gibi bir durumda sanki şu anda. Biraz kumar oynuyor arkadaşlar. Size bakınca geleneksel bir tırnak içerisinde tabii ki bir yapınız olduğunu düşünüyor olabilir. Hatta kimileriniz ciddi bir ilişki içerisinde olduğunuzu düşünüyor olmakla birlikte belli kurallar, belli kaideler, ne bileyim belki de ailenize çok düşkünlük ya da ilişkiler konusunda ciddi beklentileri olan bir ilişkiye başlayacaksanız eğer bu tarz bir kişi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Hatalarından ders çıkararak hareket etmeye çalışan, olgun davranmaya çalışan, yine karşıdan da tabii bunu bekleyen bir haliniz olduğunu düşünüyor olabilir.
Evet, çok kontrolcü olduğunuzu düşünüyor. Hatta dediğim gibi kimileri belki de başka bir ilişki içerisinde, ciddi bir ilişki içerisinde olduğunuzu düşünüyor olabilir. Kimilerinin gözünde bu ailenizdir, bir baba figürüdür arkadaşlar. Ama genel itibariyle sonuçta belli işte kurallar, kaideler, gelenekler, öğrenilmiş şeyler, kurulmuş düzenler, bir kontrolcülük, böyle bir enerjiniz olduğunu düşünüyor. Aslında bakın aranızda sizden sıcak bir takım size karşı bağlar hissediyor. Aslında böyle bir içten içe size karşı sıcak bir şekilde aranızda bir bağ olduğunu hissediyor. Fakat sanki siz de bu işte pozitif titreşimlerle ilgili, aranızdaki o frekansla ilgili çok kontrolcüsünüz. Hissettiğiniz halde belki de hissetmiyormuş gibi davranıyorsunuz. Ya da onlara çok hakimsiniz gibi bir böyle o yüzden bir yandan içten içe hissederken bir yandan da yanılıyorum herhalde diyen zorlayıcı bir takım enerjiler oluyor sanki sizden. Kiminiz için bu bir yaz aşkı olabilir. Yazın tanışmış olabilirsiniz bu dönem içerisinde, tatilde. Evet bakın sanki böyle ya ona zaten mesafelisiniz ya da geçmişiniz varsa onu bırakmışsınız, artık ayrılmışsınız, ayrılığı kabul etmişsiniz, yolunuza ilerlemişsiniz. Yani onunla ilgili bir şey yapmıyorsunuz. Çaba sarf etmiyorsunuz ya da. Geçmişiniz varsa hatta belki de çok çaba sarf ettiniz, artık çaba sarf etmiyorsunuz gibi bir gözlemi olabilir size dair. Bakın aslında sizinle bir başlangıç yapmak ve bir şekilde ilişkinizi olduğu yerden farklı bir yere doğru pozitif anlamda ilerletecek yeni başlangıçları yapmak istiyor aslında bu kişi arkadaşlar. Evet bakın yani böyle bir aranızda böyle bir tatlı, güzel duyguların, paylaşımların olduğu, böyle bir flört, bir bakışma, bunun belki bir ilişkiye dönüşmesi, böyle bir güzel enerjiler, işte küsseniz kırgınsanız aslında aranın yumuşaması, bu tarz bir durumda olmak istiyor bu kişi.
Evet bakın, orta yolda buluştuğunuz, birbirinizi aslında istediğinizin belli olduğu, ilerleyebildiğiniz, bir şekilde işte ne bileyim küs olmadığınız ya da aranızda mesafelerin olmadığı bir başlangıcı aslında sizinle yapmak istiyor bu kişi. Bu dönem içerisinde eğer bir geçmişiniz varsa, zaten bir ayrılık sürecinden geçiyorsanız arkadaşlar, biraz böyle bir iyileşme vesaire sürecinden geçiyor olabilir bu kişi. Ya da dedim ya, sanki hiç başlamamış bir ilişkiyse aranızdaki, aslında sanki içten içe ona iyi gelen bir enerjiniz var. Ve sanki hayatının belki de zorlu bir sürecine girdiniz. Sizden aldığı enerji ya da ne bileyim sizin yanınızda olma duygu durumundan aslında hoşlanan ve irtibata aslında ihtiyaç duyan bir hali var. Ne bileyim işte kötü alışkanlıkları varsa onu bırakma isteği uyandırıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ya da başka şeylerle ilgili sıkıntılar çekiyorsa sizi düşündüğü zaman mutlu oluyor gibi düşünebilirsiniz. Biraz böyle bir kendisini size iyi göstermek, işte hoş göstermek, güzel göstermek, gözünüze girebilmek açısından bazı şeyler kendine değişikliğe gitmesi gerektiğini düşünüyor olabilir bu kişi. Yani gideyim işte giyim tarzımı değiştireyim ya da gideyim işte ne bileyim hayatımda şunlar yolunda gitmiyor, şunları bir düzelteyim. Çünkü burada sanki kendisini sizin gözünüzde parlatmayı düşünüyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Baştan yaratmak gibi. Evet. Fakat bakın güven problemi yüzünden, güven probleminden kastım illa onu aldatacaksınız diye düşünmesi değil. Kimileri hayatınızda biri olduğunu düşünür, kimileri işte onu affetmediğinizi düşünür, kimileri hayatınıza bir şekilde devam ettiğinizi düşünür, kimileri ilişkiler yürümez diye güven problemi yaşıyordur. Her halükarda biraz şu an için kendini koruma meyli içerisinde hareket ediyor bu kişi arkadaşlar. Ve bakın sanki böyle bir aslında o rüyalar, o aslında aşkın nimetleri kafasına tepesine yağıyor ama hemen bir şemsiye açıyor. Hemen duvarın arkasına geçiyor gibi bir tavır içerisinde.
Bakın evet, yani size bakınca arkadaşlar böyle ona karşı tırnak içerisinde söyleyeceğim, robotik bir yaklaşımınız olduğunu düşünüyor. Yani soğuk, mesafeli, katı, dizginleyen, anlatabiliyor muyum? İş arkadaşınızsa sadece iş arkadaşınızmış gibi davranan, duygularını göstermemeye çalışan bir tavır içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Yani siz dersiniz ki, yo ben ona hoşlandığımı gösteriyorum ama bazı insanlara bu yetmez. Daha da ispat beklerler. Siz dersiniz ki ya şurada şunu yaptım anlamadım sanki. O da der ki o hoşlanma belirtisi miydi? Ben hiç anlamadım gibi bir enerji sanki. Evet bakın aslında işte orta yolda buluştuğunuz, ilerleyebildiğiniz, işte küsseniz barışabildiğiniz, güzel tatlı anların, flört anlarının yaşandığı bir durum içerisinde aslında sizinle olmak istiyor bu kişi. Evet, burada akıllıca kararlar verme isteği zaman zaman duyguların önüne geçiyor olabilir arkadaşlar. Zaten burada da söylemiştik. Tam o işte kalpler işte havadan güzel aşka dair nimetler tam yağıyor. Hop şemsiye açıyor demiştik. Çünkü duyguların önüne geçen bir akıl durumu da zihnin çalıştırması gerektiği durumu var karşınızdaki kişide. Bakın size olabildiğince kendini iyi göstermek, işte ne bileyim işte nasıl söyleyeyim ya, çekici göstermek, böyle masum göstermekle ilgili bir takım arkadaşlar dış görünüşünde değişikliklere ya da hayatındaki enerjilerle ilgili değişikliğe gitmekle ilgili bir yandan kafasından düşünceler geçiyor. Evet. Size karşı olan duygularını bakın şu an için derinlerde tutan, şemsiyenin altında tutan, saklayan bir hali var. Ama derinlerde, derinlerine daldığınız zaman bu kişinin arkadaşlar sizinle ilgili duyguları olduğunu göreceksiniz. Evet bakın onunla ilgili arkadaşlar şu an için eğer bir bu arada hayatınızda iş, para, eğitim, kariyer, hayatın diğer alanları ile ilgili ya da hayatınıza belli bir yön vermekle ilgili belli bir takım planların, programların peşinden gittiğinizi düşünüyor olabilir. Belli bir atıyorum strateji doğrultusunda hayatınızla ilgili kararlar aldığınızı düşünüyor olabilir. Eğitim hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili bu dönem bir takım değişiklikler olduğunu düşünüyor olabilir. Sanki onunla ilgili şu an için tırnak içerisinde robotiksiniz ama başka hayallerin, başka işte sorumlulukların, planların şu an için peşinden gidiyorsunuz gibi bir gözlemi olabilir.
Bakın, sizinle aslında sevgiyi her an paylaştığınız, her an birlikte olduğunuz, güzel bir şekilde aranızın orta yolu bulduğu bir süreç içerisinde aslında olmak istiyor. Aslında gittiği her yere duygusal olarak sizi götürüyor arkadaşlar. Ama fiziksel olarak da götürebilmek istiyor gibi düşünebilirsiniz. Peki, klasik olduğu üzere tarotun sana tavsiyesini. Şimdi diyor ki bu kişi şu an için bir yol ayrımında diyor arkadaşlar ve bir süre bir kendine göre bir beklemeye ihtiyacı var diyor. Henüz daha böyle bir karar verebilmiş bir durumda değil diyor. Evet bakın, seçeneklerini gözden geçiren bir hal var ama sanki madem o seçeneklerini gözden geçiriyor, sen de bu ilişkiyle ilgili seçeneklerini gözden geçir diyor arkadaşlar. Atıyorum sadece bu kişiyi sonsuza kadar beklemeye mahkum musun? Yoksa belki de seni isteyen başka birileri olabilir mi? Ya da hayatta bu kişiyi beklemekten daha farklı şeyler olabilir mi? Yoksa bu kişiye doğru mu adım atmalısın? Her türlü seçeneğini madem öyle sen de düşün ve kendin için en doğrusunu, en doğru kararı ver diyor. Ve konuşmadan önce, bu kişiyle eğer bir konuşmaya ihtiyacın varsa, konuşmak gibi niyetin varsa, bu konuşmayı yapmadan önce, harekete geçmeden önce iyi düşün, taşın ve belki de ilk iletişimi ondan bekle diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.